Start to play.
Direkt alıp geçeceğim galiba ya. Direkt alıp geçeceğim. Selam, teşekkürler.
Yoyomi now starts.
Müziği biraz kısalım.
9, 8, 7, 6, 5, 4.
Ha, okey. <clears throat>
Yoyomi now starts. 9.
Old school uzak yaklaşayım mı? Hadi öyle yapalım. <clears throat> Çok sıcak çok. Oo, this pincer. Köşeye yapışıyorduk galiba. Bunu keserim. Atari'yi uzarım. Galiba Atari'nin sırasını yanlış çekti aynen. Böyle olduğunda kesip bunu aldığımızda güzel çıkıyorduk diye hatırlıyorum. <clears throat> Bu Atari'yi de çekelim mi? <laughs> Hadi çekmiyorum.
9, 8,
<clears throat>
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ama bendeymiş sıra. Gitti bir öğünü. <clears throat> Bunu kapatırım.
2 Keimonis left.
Kapatırım.
9,
<clears throat> Buna cevap vermek çok şart değil sanırım. Şöyle bir pin sıratasım var.
5, 4, 3, 2,
Attım. <clears throat> Şöyle yakalar gibi yapayım mı?
9, 8, 7, 6, 5, 4,
Yaptım. Burada PP de var ama çok sağlıklı çıkabilir mi bilmiyorum. Kapatsam boş üçgen yapsa, burayı kapatsam ittirse, onu da kapatsam atari çekip atari çekip atari çekip <clears throat> bir şeyler yapabilir.
8,
O zaman bir kere uzayayım mı?
6, 5,
Bir kere uzarsam daha güzel olacak galiba. Şimdi hani. Şimdi hani. Kestiğinde ise <clears throat> öyle çekeyim mi? Düz mü gideyim? Düz gidersem daha agresif.
9, 8,
Düz gideceğim herhalde.
6,
Okey. <clears throat> Ne yapacaksın 3 taşı? Evet, o 3 taşla ilgili iyi şans diliyoruz size. <clears throat> Selam. <laughs> Ama böyle boş üçgen. Aa, bunu beklemiyordum. Böyle de dışarı çıkıyor.
9,
Düz geri çekmem lazımmış galiba.
6, 5, 4, 3,
<laughs> Bunu kapatacağım. Dışarı çıktığında ne yapacağız? Keimo mu? Ama böyle benim de başım belaya girebilir. <clears throat> Aa, dışarı çıkmayı başardı galiba.
8, 7, 6, 5, 3, 2,
Wow. Okay. Fight. Bunu da mı düzlüyoruz? Bir daha ettirecek. Onda da içeride kalmaya başlayacağım. Ama yapacak bir şey yok şu an. Ha, pek iyi olmadı, pek iyi olmadı. <clears throat>
9, 8, 7, 6, 5, 4,
Uzuyorum. Burada ölmeyiz inşallah. Şöyle bir göz yapabiliyorum falan. Çok hoş olmasa da.
9, 8, 7, 6,
Şimdi girişmeli miyim öyle bir şeye? Galiba girişmeliyim ya.
2,
Okey, rezalet. Atari. Bir düz aşağı ineyim. Okey. Sonra Atari. Hala tam göz olmadı değil mi orası? Yani buralardan yapacak çok bir şey yok ama gerçekten o yüzden bu gözü yapıyorum.
9, 8, 7, 6,
Fakir gibi. Al. Okey. Okey. Sonra buradan mı devam? Direkt bunu yakalayamam değil mi?
9, 8, 7, 9,
O zaman buraya. O da kaçıyor. Ben bunu döneceğim etrafına herhalde. Burada bir rahatlayalım.
9,
Sonra bu grup ne olacak ama?
7,
Onu sonra düşüneceğiz. <clears throat> Böyle yaparsa Keima sıkıntı değil mi? Atari çekip kesebilir.
9, 8, 7,
Önce ittiriyor muyum? Önce hane mi?
4,
Hane yapalım. Uzadık.
Devam. <clears throat> Devam. Martı yok ortalıkta galiba. Taş yedirdin, atari çektin, ölürüm. Önemsemeli miyim bu taşları?
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Emin değilim. Önemsemeyesim var. Son bir öğümü. Taş yedirdin, atari çektin, ölüyorum.
Last Byoyomi.
Bu dört taşı kurtarmam gerekiyor mu? Böyle kararlar zor gerçekten ama yani bu taşlara da saldırmayacağım. Bunlara da çok saldırabilecek gibi durmuyorum değil mi?
9,
<clears throat> O yüzden bırakılabilir herhalde.
6, 5, 4, 3, 2,
Ah, sattım gitti. <clears throat> Böyle bağlıyorum bunu. Hatta bir daha Tenuki'ye ne dersiniz?
8, 7, 6, 5, 4, 3,
<laughs> Aha, sana bir daha Tenuki. Sal gitsin dendi. Saldım gitti ya. Bunları da ye istiyorsan. <clears throat> Bir daha koruyayım mı sol tarafı? Buraya yapıştı, oynadım, araya girdi falan filan. Al bir daha korudum. Merkeze artık koparamazsın herhalde. Burayı koruyorsun. Şöyle Keima. Şu taşı almak lazım mı? Bunun ajisi <clears throat> yok değil. Alıp kurtulayım mı? Alıp kurtuldum. Psikolojik olarak galiba. Evet. <clears throat> Üst taraf büyük. Biz de şurayı mı koruyalım?
9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Burada böyle birer zıplaya zıplaya. Okey.
2 Byoyomis left.
Ne yapacaksın? Şurayı da oynamak istiyorum bir ara. Şuradan bir keima atacağız.
9, 8, 7,
Buradan bir zıplayacağız. Şolda hitto. Ben girersin falan diye bekliyordum. Burayı böyle vereceksen bana. Kabul. Keima ile koruyayım bitsin direkt değil mi? Korudum.
9,
Güzel alan, güzel alan. Allah bereket versin. <clears throat>
8,
Şöyle. Sonra alttan mı yapışalım? Kosumi mi? Bu kesmeyle falan bir şey çıkmaz. Alttan mı yapışalım? Yapıştım. Çek. Önce bir şunu oynayalım, değil mi? Burayı bir bölelim. Ya da Keima.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Keima. Yavaş yavaş küçülteceğiz. İnşallah yeterli alanımız var. Buradaki operasyon çok da baş... Oo. Evet, buranın büyük olduğuna katılıyorum. O zaman buradan oyun sonumu oynayıp biraz daha buradan küçültüyorum. Şöyle Atari. Şöyle Atari. Sonra o ne? Oo, bayağı küçüldü, bayağı küçüldü. Atari çekebilir gerçi yani. Peep diye bir şey yok tabi. <clears throat> Kosumi ve jump.
9, 8,
Bunu yersem
6, 5, 4, 3,
Kosumi, bunu yersem şu taşı sentede kurtarmış oluyorum değil mi? Yediğimde Atari çekecek. Peep yapabilirim o zaman.
9, 8, 7, 6, 5,
Puansal olarak da artık çok da küçük de olmamaya da başladı. Bunu Atari çekeceksin. Şimdi peep mantıklı. Şimdi peep mantıklı. Önce yersen de senin için mantıklı ama yemedin. Evet, şimdi ne kalıyor geriye? <clears throat>
9, 8, 7, 6, 5,
Şöyle küçültürcesine şunu bir oynayalım. Buradan Atari çekip uzamam diye bir şey var mı? Sen buradan Atari çekip uzarsan öldürürsün, o yüzden yok. Bunu kesecek misin? Bunu kesemezsin. Çünkü peep.
9, 8, 7, 6,
Ha, böyle sentede korumuş gibi. Ha, bu hamleden sonra mı kesebilirsin? Ama ben korurum o zaman. O zaman burayı kesebilir misin?
9, 8, 7, 6, 5,
Sanmıyorum. O yüzden burayı koruyorum. Hatta buradan bile bağlanır hale geliyorum neredeyse. Bu sente desune mi? Büyük ama aynen büyük, okey. <laughs> Üst ortaya çok dadanamadık. Nereye bu? Bu sente, evet.
9, 8, 9, 8, 7, 6,
Bu hamleyle kesemezsin demiştik ama yanıldık mı? Yanılmadık.
9,
Okey. Aynen böyle yapabilirsin. Sonra Atari çekersin. O What is this? İleri giderim. İleri gitmemem için bir sebep göremiyorum.
8, 7, 6,
Sen şimdi burada gözlerimi falan sıkıntıya sokabilirsin ama ben de buradan bağlanmaları falan biraz tehdit ederim.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Oh. Okey. Buradan <clears throat> burayı kesersen içeride ölür müyüm ya? Çok süper göz potansiyellerim yok gerçekten.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2,
Şöyle yapsam sanki kesemiyor musun? Sanki. Hatta şunu da oynayayım. Bağlansın mı? Buradan <clears throat> bazı yapabileceğim şeyler mevcut gibi gözüküyor.
9, 8, 7, 6, 5, 4,
Bir ittireyim. Burayı ittirdim. Senin Atari'ni umursamadım. Bir daha ittirdim. <clears throat> Bu sente evet ama cevap vermekte gittikçe zorlanıyorum. Bu <laughs> ittirip kesersem mesela.
9, 8, 7, 6, 5,
Tamam tamam hadi. Atari çektim, ittirdim.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
Şöyle yaptım.
Şuralarda <clears throat> bir şeyler seziyorum ama belki de yok.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Böyle bir hamle yok değil mi?
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2.
Atari. Yani Atari çektim, kapattın. Ben bağlıyım. İttirdim. Böyle kesersen buradan ittirip
9, 8, 7, 5, 4, 3, 2.
okuyamıyorum. Sente verin bana. İttirdim. Kesersen böyle kesemez. Kesersin. Bir şey yok ya.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Büyük hamle ne var ya? Ah, bitti galiba neredeyse oyun.
9, 8, 7, 6, 5.
Bunu yemen <clears throat> 4 puan.
9, 8, 7, 6.
Şu Sentemsi, şunu bir alalım.
9, 8, 7, 6, 5.
<clears throat> Ya burada canım bir numaralar çekiyor ama çözebilmiş değilim. Böyle. <laughs> Aynen böyle yapman <laughs> lazım, okey. Bunu yedin. Ben bunu alırsam sente, değil mi?
9, 8. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. 9, 8, 7, 6, 5.
<clears throat> O ko falan çıkarırım. Kessen de artık <clears throat> yaşıyorum gerçi ama
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
hadi senin için korudum galiba. Bu 2 puan. Bu da mı 2 puan?
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3.
Hadi bunu alalım. Burası da puan. Bu niye bu kadar bu kovaya taktı ya?
Anlamadığım şeyler yaptıklarında geriliyorum bazen çünkü çıkıyor ki meğer patlıyormuşum falan. <laughs> Moleküllere bakıyormuş gibi hissediyorsun. İşte Go hepimize değişik kafalar yaşatıyor zaman zaman. <laughs> Böyle gitar klavyesindeki akorları, Go taşları, Go şekilleri şeklinde görmüşlüğüm falan var. Bu bir puan, evet. Bu 2 puan.
9,
Bunu alıyoruz artık herhalde.
7, 6, 5, 4,
Bu puan mı bilmiyorum. Niye oynadın? Dürttüğünde şey oluyor gibi gözükmüyor ama buraya oynaman sente puan değil mi?
9, 8, 7, 6, 5,
Yo, değil. Valüsler çeşitli. Burası ölü. Şura dürtem. Öyle yaparsam 2 puan yapıyorum buradan. Ha, şurayı dürtem. Burayı dürtem. Burayı oynayayım. Şu puan ama Atari değil. Bir puan Gote. O da bir puan Gote. Başka da kalmadı galiba.
9, 8, 7, 6, 5, 4,
Okey. Bu oyun ne oldu? Kazandık mı kaybettik mi hiç bilmiyorum. Burası büyük ama burası da kocaman. Ama onun sağ üstte var. Benim de başka bir yer yok. Kaybetmiş olabiliriz. Bu Ko'yu almayı tehdit ediyor. Bir yerde sanki bir puan vardı. Bu bir puan değil mi? Bu daha büyük.
9, 8, 7, 6, 5,
Ama direkt bağladı. Buradan bazı hayaller kuruyor gibi ama. Başka hamle yok değil mi? Ko'yu kapatıyorum.
9, 8, 7, 6, 5,
Bu puan değil. Bir şey oynamamı gerektirmiyor. Şu nefesleri kapatayım da şurayı kapatsın arkadaş. Nefes kapatırken ölmeyelim.
Öyle dame dolduruyoruz. Bitti galiba. Say. Siyah kaç puanla kazandı? 7 falan mı? Yo. 3 bölü 4 stones'la kazandı. Ne oluyor? 1,5 puan mı? Aynen. 1,5'la kaybettik. Kabul. Teşekkürler. Sağ tarafta kötü oldu. 1,5 ha. Okey. 5 dakikaya geliyorum ikinci oyuna.